Evet arkadaşlar. Ben geldim ama güzel dostlara ayıp olmasın diye açtım. Baktım ki şarjım çok az. Var mı gelen? Bakayım az da ona göre tekrar arkadaşlarımıza ayıp olmasın. Mecbur kapatmak zorundayım. Çünkü şarjım yok. Her an yüzlerine de kapanabilir. Ben de şimdi bilemedim ki ya. Tüh. Kuşlar yemiş.
Hanım, kapat istersen. Şarjın telefon kapanır. Geldiğini söyle.
Kimse gelmedi ki, söyleyeceğim, kapatacağım ama.
Tamam, gelmediyse kapat. Çünkü burada internette çekmiyor doğru dürüst.
Şimdi derler açacağım dedim de açmadım da falan.
Hiçbir şey olmaz.
He.
Akşam yayında söylersin. Alt yaparsın.
Arkadaşlar, yayına uzaktan bakan varsa lütfen yorum yazsın. Çünkü benim şarjım bitmiş. Ben hiç farkında değilim. Merhaba demiş. Arkadaşlar az önce yayın yaptık bir 20 dakika falan. Tabii bundan önce ben bir de video çektim. Onun için şarjım bitmiş. Her an kapanabilir. Kusura bakmayın, kapatmak zorundayım. Zaten arkadaşlarıma bildireyim diye açtım. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın, tamam mı? Kapatıyorum çünkü bir dakika bile yok. Şarj bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum. Ordu'dan kucak dolusu selamlar. Kapattım.